Efendim, Akdeniz Üniversitesi Organ Bağışı Haftası kapsamında üniversite öğrencileriyle nakil olan hastaları buluşturdu. Etkinlikte organ nakliyle hayata tutunan hastalar ve bağışçıların aileleri organ bağışı çağrısında bulundu.
Türkiye'de yaklaşık 33 bin hasta organ ve doku nakli bekliyor. 25 bin hastayla böbrek nakli ihtiyacı ilk sırada. 2500 hasta karaciğer, 1500 hastaysa kalp nakli bekliyor. 775 bin kayıtlı bağışçının sayısının artırılması için organ bağışı haftasında etkinlikler düzenleniyor. Bu kapsamda organ naklinde ilklere imza atan Akdeniz Üniversitesi, öğrencilerle organ nakilli hastaları bir araya getirdi.
Bağışladığımız her organ bir böbrek insanı makineye bağlı olmaktan, bir kalp insanı sürekli bir cihazla yaşamaktan kurtarıyor. Bir karaciğer ve akciğer bir insana nefes veriyor, sağlık veriyor. Bir kol insana bağımsızlığını ve onurunu kazandırıyor. Bu bir bağıştan çok daha ilerisi aslında.
Farkındalık amacıyla düzenlenen etkinlikte organ nakli sayesinde hayata tutunan hastalar organ bağışı çağrısında bulundu.
Organ bağışı sayesinde buradayım. Normal hayatıma döndüm. İşe girdim, çalıştım. Yani istediğim her şeyi yapabildim. Herkese organ bağışına davet ediyorum. Organ bağışı birden fazla cana hayat verir.
Organ nakli hayat kurtarır.
Etkinlikte organ bağışında bulunanların ailelerine de teşekkür belgesi verildi.